Evet arkadaşlar, bugün semiz otuyla nane çorbamızı yapacağız. Sebze çorbası. Ee, bir, bir tane biberimiz var. Bir tane yarım elma kullanacağım. Bir havucum var. Bir yemek kaşığı ince bulgurum var. Bir yemek kaşığı zeytinyağım var. Küçük bir parça da kıymam var. Bir su da bardağım var. on dakika on beş dakika kaynatacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Semizotunun kabuk, e, yapraklarını alalım sadece. Sop, saplarını kullanmayacağım. Çok faydalı bir çorba. Tavsiye ederim. Ben de oğluma yapıyorum. Oğluma da yediriyorum. Aynı şekilde nanelerin de yapraklarını alacağım. Saplarını kullanmayacağım. Küp küp doğrayacağım. Tavsiye ederim. Ben büyük oğluma da aynısını yapıyordum. Çok vitaminli. Hem düzenli yaparsanız da bebeklerini sev sevdirebilmeniz için elma katın. Ben yarım elma katacağım. Bir biber katacağım. Evet, kıymamızı da ekleyelim.
Uyutayım mı?
Bir yemek kaşığı ince bulgurumu ekleyeceğim. Daha doyurucu olur bebekler için. Bir su bardağımı da ekleyeceğim. Üstünü geçecek kadar su ekliyorum. Suyumu biraz daha ekledim. Ateşe aldık. Altını yakalım. Lütfen bebeklerimize yapalım. Bebeklerin sevmesi için elma katabilirsiniz. Yarım elma, daha az da olabilir. Bebekler bu, bu tür şeyleri daha tatlı türünü daha çok sevdiği için çorbayı daha severek içer. Zeytinyağımızı da ekleyelim. Bir yemek kaşığı ekledim ben. Evet, altını kapatalım. Tamam. Çok az bir geçeceğim. Çünkü semizotu öyle boğazında kalabilir bebeğin. Geçmek zorundayım. Çorbamız hazır. Biraz fazla yaptım. Evet, sekiz aylık bebekler için uygundur. Gerçekten çok vitaminli bir çorba. Ben iki oğluma da yapıyordum. Küçüğüme de yapıyorum. Tavsiye ederim. Hem doyurucu hem vitaminli. Şimdiden bebişlerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.